Yo la vi joseando en el club, haciendo dinero por mayor. Del VIP no sale su compa. Si tú la ves, si tú la ves, montando en el carro más caro, viajando en jet por todos lados, montando en el carro más caro. Tonight is club time. We gotta go. I go on for her on my black limousine, forrado mi bling bling, with my butt shining, my wallet's loaded, money, money like a PMP.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Buyurun, sizindir sanık.
Melis sizinle. Atın taşları, ne
Nil, bir sesini duyalım ya.
Hep ben konuştum <laughs> sabahtan beri.
Aa, içine içine konuştun herhalde.
Üç kere yorum yaptım.
Konuş konuş biraz daha.
Senle ben biliyorsun ikimiz.
Buyurun.
Yanıma geleni de bozuyorum.
Ay sen lütfen bak.
Ben zaten bozuyorum aşkım, merak etme.
Lütfen bak, Lütfen. Her lafın içindesin.
Yani bence çok iyi. Ben çok beğendim. Şu an diyecek bir şey bulamıyorum.
Okey.
Gerçekten çok iyi. Wow.
Ben bu şekilde blazer ceketleri altına uzun böyle çok farklı gömleklerle ve çizmelerle kombinlemeyi çok daha fazla seviyorum. Yani lakin baktığım zaman daha farklı şeyler yapılabilirdi. Kötü mü duruyorsun, kötü de durmuyorsun. Çok mu iyi duruyorsun, çok da iyi durmuyorsun ama iyi, güzel yani, normal.
Bu sen değilsin aşko ya.
Dışarıda beni görmemişsin.
Hatta bir tane öyle bir kombin yapacağım bak. Blazer ceketin altına uzun bir gömlek düşünün.
Tamam, yaptığında görürüz.
Tamam, peki.
Konsepti ne?
Konseptim Etiler'de yemek yemeye gidiyorum.
Sen sor. Etiler'de uşaklar mı, yumuşaklar mıydı, neydi o?
Geçen de aynısını söyledin Serkan Bey.
Ceketin altına mesela o detayı ben çok seviyorum.
Tarabyalı uşaklar.
Yani ne deniliyor onlara? İsmi ne?
Bustiyer.
Büstiyer de böyle biraz daha iç çamaşırı tarzımsı büstiyerler.
Evet.
Evet, mesela blazer ceketlerin altına bence çok güzel duruyor.
Sence o içindeki balıkçı yaka kazak tarzı mı?
şekilde detaylar.
Seksibilite katıyor.
Evet, kesinlikle.
İçinde bayağı iç çamaşırı var.
Yani o detayı çok sevdim mesela. O detay bence güzel duruyor.
İçine mesela mor, yani o çantayla uyumlu bir şey patlatsaydın. Bir de şeyde emin olamadım. Takımının acaba dar mı olması gerekiyordu? Bol da hani şimdi moda ya, şimdi bilemiyorum. Onu çok merak ediyorum.
Niye bilmiyorsun biliyor musun? Çünkü moda takip etmiyorsun.
Ama hayır, bakıyorum böyle giyinenler de var, olmuş ama...
Yani şu anda en şeyde tarz, trend bu bol tarz, oversize.
Evet,
Onu sadece çok merak ediyorum. Dar mı olmasıydı yoksa böyle mi?
Aşkım oversize moda, o oversize.
Oversize
Tamam, o zaman okey. Olmuş.
Bu arada çantamla aynı renk içimde bir şey istiyorsun ama zaten ayakkabılarım da
cevap ver.
Yok, yok.
mor. Bir de içime de mor yaparsam.
Bilmem, belki yani olabilirdi diye.
Yani
Bembeyaz giyinip de sadece çantayı da patlatabilirdin, ayakkabı da beyaz olabilir.
Yani genel olarak
İçindeki ne renk sence?
Efendim?
Bu arada çantayı da kendim yaptım büstü
İçindeki ne renk sence?
Hayır, ayakkabısı da beyaz, komple bembeyaz giyinip sadece çantayı patlatabilirdi.
yerden.
Pardon. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Hayır.
Gel bakalım.
Gel Melis, gel.
Ivana sen başla.
Gel canım benim. Nasılsın öncelikle?
İyiyim, siz sormalı.
Moral yerinde mi? İyi hissediyor musun?
Evet, bugün sadece bugün böyle birazcık kötü uyandım herhalde, bilmiyorum. Uyanış şekli olarak tersinden kalktım ama iyiyim yani, sıkıntı yok. Şu an gayet keyfim yerinde.
Kombine hafta sonu çalıştın.
Evet.
Değil mi?
Ya aslında benden takım yapılması istenmişti. Aslan Hanım söylemişti. Bir takım elbiseyle seni görmek istiyoruz diye.
Hı hı.
Ben de dedim serbest günde o zaman böyle bir şey yapayım.
Maskülen.
Çantada böyle uygun bir şey bulamadım. O yüzden
İlham nereden aldın? Ben onu merak ediyorum.
İlham olarak mı?
Aha.
Genel böyle takım giyinen kişilere baktım böyle Fashion Week'lerde vesaire.
Fashion Week'lerde yoksa...
Hepsini inceledim. Genelde içlerine bir şey giymemişler ama ben o kadar şey yapmak istemedim böyle.
Hı hı.
Bir de daha oversize olduğu için açılma oranı daha yüksekti.
Tabii.
İçime yine de bir şey giymek istedim bu şekilde.
Ben çok beğendim seni bugün.
Çok teşekkür ederim.
İçindeki de o parçayı da kabulü benim için. Ceketini de sevdim. O oversize'ın tarzında evet çok iyi taşıdın. O da çok önemli taşımak. Ayakkabının yani ten rengi de olabilir, bu rengi de olabilir. Takım elbisindeki rengi olabilir. Hatta gümüş de olabilir. Ama bu da bana rahatsız etmedi. Özellikle çantayı sevdim. O çantada zaten imza attın.
Kendim yaptım.
Öyle mi? Bakayım.
Büstiyerden.
Bak yaratıcılık.
Çanta yoktu.
Arkadaşlar.
Hakan Bey.
Burada neler var? Buyurunuz.
Ay.
Çanta çıktı. Kılıflı çanta.
O büstiyer mi?
Aferin sana. Çok güzel oldu.
Büstiyer değil mi o?
Onu zaten bir kere
Tabii ki kullanamazsın.
Ruj altında.
yapmıştım ya ben hani.
Why not?
Sadece gösterişli.
Pardon ben. Ay bir şey söylüyor. Ne dedi?
Onu zaten ben yapmıştım ya, herkes sanki yaratıcılık olaraktan yok şunu şuna yaptım diyorlar ama bilemedim.
Aycım her şeyi sen yapıyorsun zaten. Biz seni örnek alıyoruz burada.
Aşkım zaten ben yaptım ilk olarak bu podyumda ben yaptım.
Çok güzel giyiniyorsun. Evet, ben sana kötü bir şey demiyorum.
Ben yaptım.
Sen nereden gördün? Bir gece rüyanda mı gördün Sisi gibi?
Yo. Yo, sadece ben yaptım. Sanki burada çok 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 yaratıcılık bir şey yapmışlar gibi bazen böyle çantanın üstüne bir tane kumaş geçiriyorlar.
Okey, sen de o gün kreatifliğini kullandın.
Yani bunu da bunu yaptım ya diyor.
Okey, sen de kreatifliğini kullandın.
Ay keşke, ay keşke bu iddianın altını doldurabilsem biliyor musun?
Dolduracağım bu hafta.
Bugün aldın, bugün en düşük puanı sen aldın.
Ama en yüksek puanı ilerleyen zamanlarda alacağım.
4 yarım.
Kızlar bu platformdan her şey yapabilirsiniz.
Çok iddialıyım bu hafta.
Her şey yaratıcı gösterin buraya. Ondan dolayı biz burada oturuyoruz. Ondan dolayı bizim izleyiciler sizi izliyorlar. Fikir almak, ilham almak, yeni bir şey görmek. Yoksa yeni su yapmıyoruz yani burada.
Evet Aslan.
Hoş geldin Melis.
Hoş buldum.
Ben senin yani doğru tahmin etmişim. Yani benim gözüme beyaz renk, beyaz renk giy demiştim ya. Bence gerçekten beyaz o saçınla çok yakışmış sana. Takımını çok beğendim.
Oversize oluşunu beğendim. Belki bu Sema'nın dediği gibi dar olsaydı o kadar beğenmeyecektim. Sen üst bedenine çok doğru parçalar seçen bir kızsın bence. Hep diyoruz ya işte göğüslerin küçük falan ama bunu gerçekten başka göğsü olan bir kadında bunu beğenmezdim ben. Çantan ve ayakkabıların benlik değil, <laughs> sorry Ivana. Ama yani ben orada nude bir ayakkabıyla daha böyle sakin bir çanta görmeyi tercih ederdim. Onun dışında güzel gözüküyor.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çantanı arkada tutsana. Şimdi renk olarak çok okeyim. Ya şimdi şöyle bir şey, içindeki bu iç çamaşırı hissini seviyorum. Benim için çanta, büstiyer ve ayakkabı yarışıyor. Tek tek üçü de çok güzel ama bir araya getirdiğinde, hele ki üzerine o korkunç küpeleri taktığında benim için şimdi o kız mısın o kız mısın sorusu geliyor kafama. Saçlarında bir değişiklik var, böyle bir daha tek renk gibi görüyorum.
Evet, kuaföre gittim ama çok kötü bir <laughs> renk yaptılar.
Yok, senin rengin de buydu zaten.
Hayır, bu değildi.
Kendi rengini ne sanıyorsun ki?
Bu değildi.
Farklı.
Normalde bu değildi. Hayatımda ilk defa bu renge geçti. 4 yıldır turuncu kullanıyorum. Ama en azından tek renk oldu sizin sevdiğiniz gibi.
Aşkım senin saçın batik gibiydi.
<laughs> İşte
El işi dersi bilirsin, batik dersi yapıyoruz ya.
<laughs> en azından tek renk oldu siz sevdiğiniz gibi.
İşte hani ama bak ne var biliyor musun?
<laughs>
Sen benim için biraz avam giyinen bir kadınsın. Bu söylediğim hiçbir şey kişiliklerinizle alakalı değil çocuklar. Tamamen kombinlerinizi adlandırıyorum, değerlendiriyorum. Tekrar çantanı önde tut. Bak renk o kadar iyi duruyor ki şeyin üstünde.
İşte kattı yani şimdi.
Evet, çok iyi duruyor.
Yoksa sıradan olur.
Tüy de öyle ama dediğim gibi içinde daha düz bir şey isterdim ben. Veya onu giyiyorsan hiç çanta almayacaksın. Hatta ayağına da spor ayakkabı giyeceksin. Tamamen snob edeceksin bu takım elbiseni. Çünkü sende çok yarışıyor her şey. Kafamı karıştırıyorsun.
Hakan, yarın kocamın ceketle kombin yapacağım. Bak yarın kızlar eşimin ceketi giyip burada kombin yapacağım. Bakalım ne yapacağım. Tamam mı?
Ben bir şey sormak istiyorum.
Haydi bakalım.
Hı.
Avam demenizdeki peki sebep ne? Mesela bu kombindeki avamlık, bu kombindeki avamlık mesela tam olarak.
Ne? O konudaki avamlık ne biliyor musun?
Üçünün de patlıyor olması mı?
Evet, ayakkabı. Mesela bu kombinle bu ayakkabı o çanta. Bu kombinle o ceketle bu küpe. Şimdi bunların hepsi, koyduğun her şey tek başına bu takım elbiseyle kombinlenmesi gereken detaylar.
Anladım.
Anladın mı? İşte bunların hepsini bir araya getirince avamlaşıyor iş.
Anladım. Teşekkür ederim.
Yoksa bak iyi bir askısın.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ay canım oğlum arıyor. Bir saniye aşkım. Alo Ateş. Tamam bye. 7.
Teşekkür ederim.
6.
Jenny neredesin evladım? Jenny'yi getirin bana.
Kıskandım.
Ha, vermişim ben puanımı. Al.
Teşekkür ederim.
Ne verdin?
Ne vereyim abime?
Geçiyorum.